Arkadaşlar İsrail'e füze göndermeye hazırlanıyoruz. Şimdi amına koydum İsrail'in malı. Hazırlanıyoruz arkadaşlar. İsrail'i İsrail'e füze atacağız. Birazdan. Sıkıntı etmeyin, bir daha İsrail'i özlemezsiniz. Tamam mı? Bekleyin hemen. Arka Arkadaşlar şimdi dur, füze atmaya hazırlanıyoruz. Şunu alalım hemen. Bir dakika, yanlış koydum şunu. İsrail'e füze atmaya hazırlanıyoruz ya. Sevdim. Bir dakika lan. Bir dakika şöyle yapayım. Arkadaşlar İsrail tam şu tarafta. Şimdi İsrail'e gidelim.
Evet babacığım, durmak yok, çok kaslı olacağız, kocaman ol.
Kapa. İsrail'e gidelim bakalım. İsrail beni bekle baba. İsrail bekle lan. Ben geliyorum İsrail. İsrail. Hadi baba. İsrail öldü. Hadi gidelim.